Yumurtayı düşüren çiğ olarak yer.
Oyunda kazandığımız tüm ödüller sizin yorumlarda seçtiğiniz yardım kuruluşlarına bağışlanacak.
Ayşe düşürdü.
Hem oynuyoruz, hem iyilik yayıyoruz.
Bir.
2. 1, 2. Bayağı ağır yumurta. 6. İşte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 gel.
Gidiyor.
1. 1.
Allah'ım bir gelsin inşallah.
4.
Bir, iki,
<laughs> İşte sıkmıyorsun. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tut.
Bir, iki,
<laughs> Üstüne sıkmanın ikisi de boşa gitti. 2, 3. 1, 2, 3. Hayır, hayır, hayır. Hızlı hızlı. 6. Heh, tamam. Düzgün sık ama.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. <laughs>